Yo oh, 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 yo. Sinan Eczacıydı, Birecikli Salih, Tekel gazete bayi, Emini Dosya Mustafa'yı, Gece Emirhan, metreyle ölçer satardı allı pullu basmayı. Sevri Fatçele Osibeke Ayzeri Süsyanı. En meşhur bakkallarımızdı, dükkanları işlek duraklarımızdı. Ne ararsan bulurdun Metiner'de, hele okulların açıldığı günlerde, bir numaraydı kitap defterde. Mehmet Efendi dalında olmuştu bilge, satardı tahta kaşık oklava süpürge, Vesile kuru üzüme yapmıştı gölge. Berberlerimiz Sefer ile Hacı Arap'tı, Mecodeli Rıza, o Sidike Demru, gönlümüze kazınmış birer şaraptı. Gönül o yo oh, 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 yo yo gönül o. Köşke Rayza Helli Fehmi yani Halil Bey, tatlı dilli güler yüzlü Mehmet'i büken, elleri şişerdi ayakkabı dike dike, kısa boyu ile hessi tellal. Satarken halı kilim yorgan döşek, çarşının orta yerinde olurdu deli fişek. Kılıç artı bedimenene usta, hüner gösterirdi kazan leğen tabak tasta. Kalaylar parlatırdı müşteriye eşe dosta, ölçer biçerlerdi kumaşı bezi. Takım elbisede tekti Ayhan Terzi, şalvarın şahıydı Halil Terzi. Ayzeri Demirci Nuri Zemlo Mustafa Usta, nar gibi kızarttıkları demiri çeliğe, çekiçle şekil verirlerdi koca örste. Kantikler Hacı Salih'in Albent, ateşle nallarlardı tek tek, ter dökerlerdi sabahtan akşama dek. Her nevi sebze evi Ali Tanış, evde Ömer'in oğlu Mehmet'teydi yarış. Örfi Nazif Osman sebze halini gezerdi karış karış. Evlilaye Guce Hacı Resul Kemal Kasap, güzel insanlardı yapmazlardı ince hesap. Halkın sağlığıyla oynamazlardı et işinde. Kahta eski çarşı esnafı güzel canlar, bu çarşıda çocuk çırak kalfaydı. Alın teri kazançta sizinle ak sayfaydı. Yo ho, oh, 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 yo, yo. Yo, oh, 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 yo, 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 oh, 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 yo, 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 oh, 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 yo, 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 oh, oh, Yo, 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 oh, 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 yo, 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 yo.